Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Gökdeniz Çetin ve bu Animeyi de İzle kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle bir vlog tarzında video ile karşınızdayım. Şimdi durumu açıklayayım size, neden, ne oldu, neden kanal durdu falan filan bir sürece bakalım. Ben bu kanalı tam on yıl önce iki bin on altıda kurdum. iki bin on altıda ben lise bir öğrencisiydim ve lise birde çok da dersleri takan birisi değildim. O nedenle video çekiyordum. Ya yine tabii ki önemsiyordum ama o kadar da çok önemsemiyordum. İlerleyen süreçlerde işte on birinci on ikinci sınıf olunca biliyorsunuz artık sınava hazırlanmak gerekiyor ciddi bir şekilde. O süreçte videolar tam durmamıştı. Sanırım on ikide tam durdu ama on birde yine tek tük attığımı hatırlıyorum. Öyle öyle video çekiyordum, öneriyordum, animeyi seviyordum ki benim bu kanalı kurmamın asıl amacı Death Note'tu. Ben Death Note'u çok sevdiğim için herkes bilsin istedim. O zamanlar tabii ki yine anime izleyen bir kitle vardı ama günümüzdeki kadar en azından mainstream, ana e, akımda bilinen bir şey değildi. Şu anda herkesin ağzında anime anime var, hatta sinemalara bile geldi artık, hani o derece. Japonya kültüründen çıktı, tüm dünyaya ciddi anlamda açıldılar. E bu çok güzel. O zamanlar işte daha kısıtlıydı. Ben de insanlara önermek istiyordum. Böyle bir şey kurdum. Şu anda mesela YouTube'da, Instagram'da, orada burada baktığımızda ne geldi? TikTok sayesinde shortslar, kısa videolar geldi. Ben de aslında on yıl önce o shorts denilen bir şey olmadığı için genel uzun video formatında kısa videolu şeklinde, kısa tanıtım şeklinde ben animeleri tanıtıyordum. Ha tabii ki o zamanların imkanı, işte ne bileyim, mikrofonum çok kötüydü hatırlıyorum. Ben Logitech G iki yüz otuz kullanıyordum. Mikrofondan nefret ediyorum. Bakın şimdi şu arkamda dur, parmağımı ayarlayamıyorum. Heh, şurada bak. Şurada benim koskocaman ciddi ama gerçek bir mikrofonum var şu an Blue Yeti'den mesela. Hani şu anki şartlar o zaman olsaydı belki de bambaşka bir şey konuşuyor olurduk. Bambaşka bir yerde olabilirdim. Ama bir de şöyle çevirelim. O zaman da işte aynı benim şu anda kameranın karşısına geçip konuşup işte tüm haberleri aktaran anime sektörüyle alakalı bir kanal daha vardı. O kanal mesela on bin aboneye ulaştıktan sonra kendisi bırakma kararı aldı. Onun dışında ben vardım. Bir de belki adını hatırlamadığım bir kanal daha vardır. Yani anime kanalı Türkiye'de çok yoktu. Şu anda yine aslında niş bir kitle. Hani yine aşırı olmayacak şekilde var. Ama şu anda artık yüz bin aboneyi geçmiş bir kanal daha var. Hani anime özelinde bahsediyorum. Bunlar güzel bir şey. O zamanlarda on bine takılıp kalıyorduk ki biz zaten kaç iki bin dört yüz aboneye ulaştık ve Orada tıkandık kaldık ki şu anda baktığınız zaman abonelerin yüzde doksan dokuzu yok. <laughs> Yani öyle zamanda abone olup kalınmış gidilmiş bir şey. En son iki bin on dokuzdan bir arşiv videosu attım. Hem nostalji geldi bana, duygulandım, hem de böyle bir video çekme fikrim vardı. Hem aradaki o yıl farkını görüp benim ne kadar değiştiğimi sizin de görmenizi istedim. Bir de biliyorsunuz ben Gökdeniz Çetin. Hani bilmeyenler için bir de Gökdeniz Özkan. İki tane Gökdeniz olarak kanalı ilerletiyordum. Gökdeniz Özkan'ın videoları daha e, benim hoşuma gidiyordu. Dürüst olmak gerekirse o daha uzun formatta video çekiyordu.
Bu Animeyi de İzle kanalına hoş geldin güzel insan. Ben Gökdeniz. Eğer bu ilk karşılaşmamızsa ben Gökdeniz Özkan.
Ama onun video hazırlama süreci daha uzun sürüyordu. Yani bir animeyi baştan sona kadar detaylı bir şekilde izlemesi, notlar çıkartması, işte belki spesifik sahne üzerinde yapacağı yorum için özel metin hazırlaması gibi gibi ve hepsini geçtim kameranın karşısına geçip konuşması, kendisini çekmesi, düzenlemesi, o su derken benim o bir iki dakikalık çektiğim video formatından çok daha fazla emek istiyordu ki ben on yıl önceye gittiğimde o videoları çekerken size şöyle söyleyeyim. Mesela metni hazırlıyordum, okuyorum, okurken takılıyorum. Sonra tak bir daha çekiyorum. Okuyorum, takılıyorum, bir daha çekiyorum. İşte A M V hazırlamak gerekiyor. Yine animeyi araştırmam gerekiyor falan filan. Ya öyle öyle bakmayın siz. Şu an o videoları hazırlamak hiç benim için o kadar kolay ki. Ama o zamana gittiğimde gerçekten emek istediğini ve gerçekten uğraştırdığını hatırlıyorum. Süreç biraz da şöyle ilerledi. Ben başlangıçta anime izliyordum ve hani bunları gerçekten sevdiysem önermek istiyordum. E sonra ne oldu? Kanal olarak büyümeye başladık. Sayımız artmaya başladı. Yeni öneri gelsin, yeni öneri gelsin, yeni öneri gelsin derken bir noktadan sonra da şöyle oldu. O an anime izleyecek vaktim yok veya hani tamamını izleyecek vaktim yok. on iki bölüm diyelim, yirmi dört bölüm diyelim ki fark ettiyseniz kanalda Naruto gibi, Bleach tarzı şeylerde önerisi yok çünkü izlemeye vaktim yok. Yani aslında şey değil mi? Herkes tarafından bilinen bir anime. İzlemeden de önerebilir miydim? Önerebilirdim ama onu yapmak istemedim. Sonra yani neye geliyorum? Yani anime kanalını kurduktan sonra zaman ilerledikçe şöyle olmaya başladı. Lan ben ders çalışmam gerekiyor. Hani sınava hazırlanıyorum. Hani iyi bir yer istiyorum falan filan ama animeye vakit ayırsam, ayırmasam mı? Hadi ayırmamayı tercih ediyorum orada. Benim önceliğim değişiyor. Yani o noktadan sonra şey diyorum. Ulan ama kanalım da var şimdi. E, ilgilenmesem olmaz. İlgilenmem gerekiyor. Bir yandan aklıma o meşgul ediyor. Sonra dedim ki dur en azından bir popüler animelere bakayım. Hani neler çıkıyor, ne olacak, ne bitecek. Son videolarda daha çok şey olmaya başladı. Böyle işte bir iki bölüm izliyordum. Sonra gideri var yok. Tamam varsa hadi önereyim ya falan gibi oldum. O benim hani yaparken çok hoşuma gitmese de kanalın en azından bir süre daha devam etmesi açısından öyle oldu yani açıkçası. Ondan sonra zaten yavaş yavaş biliyorsunuz videolar azaldı. Ben İlk başta her hafta video atıyordum ya. Her hafta ben yazın kurmuştum kanalı. Full yedi yirmi dört anime izliyordum yani. Ya oyun oynuyordum ya anime izliyordum. Yani bize bir yandan bunları yapmışken de önereyim diyordum. Hani güzel bir şeydi. İşte sonrasında ne oldu ne oldu? iki bin on altıda kanalı kurdum. Ha ben pardon iki bin on altıda lise iki oluyorum. Tamam. iki bin on dokuzda mezun oluyorum. Üniversiteyi kazanıyorum. Üniversiteye gidiyorum. Üniversite zamanında yine hiç bakamıyorum. Üniversite başka bir şehir, başka bir şeyler falan filan. O üniversitenin hani lise ortamından çıkıp üniversiteye adapte oluyorsun falan filan. Hani başka şehirde olması, oranın hani tek başımayım, öyleyim, böyleyim derken ne oluyor? Bambaşka bir sürecin içerisine giriyor insan ve hani kanal yine çok da öncelikli olmuyor ne yazık ki. E bir de zaten kanalın ne yalan söyleyeyim hani bir geliri yok. sıfır T L. Hani bu zamana kadar kazanç şeyiyle açmadım zaten ama kötü olan tarafı şu ki gerçekler sonra yüzünüze vuruyor. Yani ne demek bu? Siz yani geçiminizi sağlamak için bir kazanç elde etmek zorundasınız. Bunu yaş büyüdükçe insan daha da iyi anlıyor ve şöyle oluyor. Hobiyle başlayan şeyler eğer kazanca dönüşüyorsa bu güzel bir şey. Neden? Çünkü siz bir yerde çalıştığınız zaman hani ne oluyor? Tüm zamanınızı oraya veriyorsunuz. E, tam zamanlı çalıştıktan sonra diyelim ki evinize geldiniz. E, o zamandan sonra insan kendine vakit ayırmak istiyor. Hani tekrar daha hani tamam insan o zaten çalıştığın süreç boyunca üretiyorsun. E, ürettikten sonra eve gelince bu video çekmek de bir hazırlıktır, bir, bir aşamadır. Bunların sonrasında düzenlemem gerekiyor. Düzenlemeseniz dahi bu hani çekmeniz bir üretici olarak yorucu bir iş olabiliyor mental olarak. Şimdi bütün bunları hesaba kattığınızda bir yerde çalıştığınızı hayal edin. Tam zamanlı çalıştınız. Sonra insan o işten çıktıktan sonraki işlerin çoğu bitmiyor zaten. Hani o işten sonra mesai falan filan muhabbetleri oluyor. Hani aklınız sürekli orayla meşgul olmak zorunda kalıyor. Bu gibi ekstra hobiydi, zarttı, zurttu o gibi şeyleri çok da düşünemeyebiliyorsunuz. E, bu kanalda benim için bir hobi. Hani dürüst olmak gerekirse. Hem, yani neye getiriyorum burada? Keşke diyorum hani e, bir kazanca bir şeye dönüşseydi ki bunu tam zamanlı olarak tam kafamızı vererek içerik üretmeye devam edebilseydik. Şu an hani o büyük kanalların hepsine bakıyorsunuz. O insanlar o sayede devam ediyor. Ki bu da bir şart yani hayatın gerektirdiği, getirdiği bir şey. Her neyse yani size bunları güzelce açıklamak istedim. Hem uzun aradan sonra bir belki güzel olur diye düşündüm. Neden olmasın? Yani o kadar beraber vakit geçirdik. Her ne kadar birebir de böyle şey yapamasak da hani buluşmalar o zamanlar şey yapamadım tabii ki. Hem benim olduğum şehir dolayısıyla. Yani daha büyük bir şehirde olsaydım daha farklı olabilirdi belki ama o sürecin getirdiği şeyler, yani kanal devam etseydi muhtemelen zaten biz buluşurduk. Şeylerde bile olabilirdi, bu cosplay etkinlikleri falan oluyor her sene düzenli olarak. Hani orada buluşma ayarlardık. Çok güzel olurdu bence. Yani hala da olabilir mi? Olabilir. Bunun sonuçta her şeyin sonu geldi diye bir şey yok. Ancak yani süreç nasıl devam edecek? Hadi ondan biraz bahsedelim. Yine aynı hobi şeklinde Hani şu an ben tabii ki çok yoğunum maalesef ki hayat. Hayat ama bir noktadan sonra şunu düşünüyorum. Ulan yoğunuz yoğunuz böyle böyle nereye kadar? Değil mi? Ya çünkü sürekli hani bir şeylerle uğraşıyor insan. Artık hani hobilere çok vakit ayıramayabiliyor ki ayırsa bile en azından üretme anlamında ayıramayabiliyor. Tüketeyim geçeyim. Hani izleyeyim geçeyim başkasının şeyini veya hani film olur, dizi olur, anime olur, YouTuber olur neyse. Sonuçta ben de sizler gibiyim yani. Tamam şu an kameranın karşısında olabilirim ama ben de hani YouTube'da video izliyorum. Ben de film, anime, zart, her şeyi hani oyun oynuyorum. Hani bunlar da sonuçta vakit alan şeyler. Bir insanın hani kafasını boşaltması gerekiyor. Benim sizi hadi açtınız o kadar videoyu buradasınız ki takribi bir önceki videodan gördüğüm kadarıyla bir yüz yirmi kişi en azından kanalın video attığından haberdar. Yani yeni video attığımdan haberdar. Bir yüz yirmi kişi daha izleyecek diye düşünerekten sizlere buraya geldiniz diye bir anime önermek istiyorum ki yine muhtemelen birçoğunuz izlemiştir. Ben eğer hani kanala düzenli video atmaya devam etseydim kesinlikle ama kesinlikle Solo Leveling'i önerirdim. Zamanında zaten şey olarak takip ediyordum. Bu manga şeklinde, manhwa daha doğrusu onunkisi. Manhwa şeklinde takip ediyordum. Sonra animesi çıktı. Heyecanla her bölümünü her hafta bekliyordum. Ben o süreçlerde izlemeye devam ediyordum bu arada. Ama spesifik animeler, böyle her animeye bakamıyorum tabii ki. İşte son zamanlarda ne var? Mesela bahsedebileceğim One Punch Man'in üçüncü sezonu çıktı. Berbat çıktı. O kadar hani milyonerlik bir şirketin çıkarttığı animasyonlar böyle P N G'yi alıp tutturup hareket ettiriyor gibi böyle saçma sapan bir şey oldu. Ki ben One Punch Man'i çok seven bir insanım. Ee, onun hakkında bahsedebilirim. Onun dışında şeyden haberim oldu. Yine Solo Leveling ile ilgili. Solo Leveling'in üçüncü sezonu bayağı kaç e, böyle iki yüz milyon won mu öyle bir şey yani inanılmaz şeyi artırmışlar kazancı. Çünkü sezon iki Anime of the Year, yılın animesi seçildi. Bu çok güzel bir haber. Hani öyle bazı insanlar şey diyor, abartılıyor falan filan ama bence alakası yok. Böyle bir anime yok yani, çıkartmadılar. Benim gibi işte veya biz oyuncular gibi insanların aradığı bir şeydi. Hani güçlü karakter olsun, güzel olsun, böyle oyun tarzı olsun ama anime de olsun falan, böyle oyun elementleri falan filan çok ilgimi çeken şey yani, çok tatlıydı. Her nasıl hani şu an bu anime o etkiyi veriyorsa geçmişte de Sword Art Online'ın ilk sezonu mesela bana bu duyguyu tattırmıştı. Bu çok güzeldi. Öyle yani şu anki süreç e, animeler hakkında böyle hani aşırı anime izlemiyorum dürüst olmak gerekirse. Ama hani takip ettiğim serilerden yok mu? Var. Yine o eskiden izlemiş olduklarım veya yeni anime çıkacaksa da şu an kaliteli yeni anime bulamıyoruz zaten. Hani bunu biliyorsanız siz söyleyin. <laughs> Hani siz bana önerin bu sefer. Ve çok da hani şey yok. Belli başlı Animeler var. Onları izliyoruz. Bu aralar hani Japonlardan şeylere kaydı zaten. Bu Koreliler mi oluyor bu manhwa'yı çıkartanlar? Onlar inanılmaz grafikli şeyler çıkartıyor bir de animeler. Hani ilginç bu, bayağı o tarafa kayması, hatta sonra Netflix falan da bu Witcher animesini yapmıştı. Ha şey güzeldi mesela. Cyberpunk Edgerunners'ın animesi ben çok hoşuma gitmişti. Ben çok beğenmiştim. Öyle onun da zaten canlı yayın yapmıştık e, Gökdeniz'le beraber. O zaman bilmiyorum, belki çok azınız biliyordur. E, izlemediyseniz canlılar kısmına tıklarsınız YouTube kanalında, oradan bakabilirsiniz. Uzun bir yayında o da, bir iki saatlik falan olması lazım. Öyle arkadaşlar, bir arayı kapatalım dedim. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.